Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir açıklama. Evet, kendimi artık haber spikeri gibi hissediyorum. Evet evet çok doğru duydunuz. Matematikte limit ve türevde yok. Kalktı artık. Yeni tweet attı Ziya hocamız. Aynen öyle. Canlı yayına giriyorum. Ses geliyor bu arada değil mi arkadaşlar? Seste bir sıkıntı yok mu? Limitte türevde yok derken çok doğru duydun. Limitte türevde yok. Sadece birinci dönem konuları var arkadaşlar. Sadece birinci dönem. Yani limit, türev, integral kalktı. Fizik, kimya, biyolojide de bayağı bir konu kalktı. Birazdan ben onunla ilgili çok ayrıntılı bir video yapacağım ama şu an gelişme çok sıcak olduğu için böyle girmek zorunda kaldık. Birinci dönem konuları nedir? Yani matematik için konuşayım. Limit ve türev kalktı. Yani diziler var. Logaritma var. Trigonometri tamamen var. Daha ayrıntılı videoyu birazdan çekerim ben. Abi bittik biz. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Bence bitmemişsinizdir. Peki işte bu. Aynen öyle. Yani Burak'cığım <laughs> az önce konuşmuştuk seninle. Çok açık bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sadece birinci dönem var. Ayrıntıları birazdan alacağım. Evet arkadaşlar, son dakika haberi. Ee, Ziya hocamız mesaj attı. Öğrencilerimizin içi rahat olsun dedi. Limit, türev, integral, çember analitiği matematikte kalktı. Daha önceden integrali söylemiştik. Yani bu şu demek oluyor. Geçmiş konulara iyice iyice asılmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben birazdan ikinci dönemin konularıyla ilgili hangi konular çıktı, ne oldu, ne bitti çok daha net böyle ayrıntılı. Yine bu e, Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinden ayrıntılı bir şekilde indirip çok daha derin bir video çekeceğim arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacım var. Ama şimdilik şu şekilde halledelim olayı. Peki arkadaşlar, yani <laughs> yapacak bir şey yok. Zor bir süreçten geçiyoruz. Hepiniz farkındasınızdır bunun. Hocam birinci dönem konularını sırayla sayar mısınız? Bekleyin bir saniye. Şimdilik şuradan bir açmaya çalışayım ben bir yandan da bilgisayardan. Ee, daha rahat bir şekilde konuşalım. Ama çok daha net bir şekilde anlatacağım ben size. Hiç merak etmeyin. Bir saniyenizi alıyorum. Şimdi arkadaşlar görebiliyor musunuz beni bilmiyorum. Şöyle Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte gov nokta tr.
Şöyle hemen yıllık planlar diyelim. on ikinci sınıf diyelim. Şöyle yapayım mı? Görebiliyor musunuz? Mesela heh, açtım. Tamamdır. Şimdi istediğiniz soruyu sorun. Mesela arkadaşlar geliyorum matematikte. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim. Ee, ikinci dönem limit türev integralle başlıyor, yani limitle başlıyor. Dolayısıyla ikinci dönemde ne olacak benim için? Limit kalkmış olacak. Başka merak ettiğiniz ders. Peki sırayla gidelim. Şimdi edebiyata bakıyorum ama edebiyat biraz karışık arkadaşlar. Oradaki sistem birazcık sarmal olduğu için çok da net bir şey söyleyemiyorum. Edebiyatla ilgili bir saniyenizi alayım ben sizin. Ee, Bahtımcığım yukarıda Neşe Hoca var, sen halledersin. Peki devam edelim arkadaşlar. Edebiyat. Edebiyat, edebiyat. Hemen geliyorum. Edebiyatla ilgili. Hı. Buldum. Bir saniyenizi bekleyeceğim. Alacağım. A Y T ne var sorması ayıp. Limit türevde kalktı. Haklısınız arkadaşlar. Bir şey diyemiyorum. Şimdi arkadaşlar edebiyatta Cumhuriyet sonrası halk şiiri kalkmış gözüküyor. Peki başka ne kalkmış gözüküyor? Roman, Cumhuriyet. Evet, Cumhuriyet dönemi komple kalkmış gözüküyor. Şu an anladığım kadarı ile. Şöyle tutalım. Paragrafta anlamı daha önceden gördüğünüz için onunla alakalı bir şey söylemeyeyim. Zaten tiyatroyu falan söylemiştik. Şimdi devam edelim. bin dokuz yüz elli ve sonrası Türk Edebiyatı. Çok daha derin bir video çekerim ben bununla ilgili. Siz şimdilik şöyle bir konuşalım da üzerinden. Başka fizik ve kimyayı mı merak ediyoruz? Sırayla gidelim. Önce fiziği vereyim ben size. Fizikte, fizikte, fizikte kalkan konular. Geliyorum, geliyorum. İzninizi istiyorum. Evet. Arkadaşlar dalga mekaniği. Ama dalga mekaniğinden atom, Bohr atom teorisi, enerji seviyesi, uyarılma, iyonlaşma, ışıma bu bölüm kalkmış oluyor. Dalga mekaniğinin bir kısmını da birinci dönem görmüşsünüz. Orası kalkmış gözükmüyor. Hocam link atar mısınız? Tabii ki şu an video canlı yayın, telefon elimde arkadaşlar. Link atamıyorum ama e, Ordu, Denizli, Samsun, Giresun, Manisa, O D S G M, Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Girip oradan bakabilirsiniz. O D S G M M E P nokta gov nokta T R e, kurslar kısmında yıllık planları tıklayıp on iki, on ikinci sınıf kısmını tıklarsanız siz de çok net bir şekilde göreceksiniz. Peki bakalım başka fizik, dediğim gibi fizikte dalganın bir kısmı, büyük bir kısmı ama atomdan sonrası kalkmış ve modern fizik kalkmış. Kimya için konuşacak olursak hemen onu açıyorum arkadaşlar. Kimyada muhtemelen organik bayağı bir bitti arkadaşlar.
Geldik şöyle, tamamdır. Birinci dönem. Bir kere elektroliz ve korozyon kalktı. Ardından e, anorganik ve organik bileşikler. Basit formül ve molekül formülü. E, başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Doğada karbon, Lewis formülleri neredeyse organiğin, bir saniye. O pardon, pardon, pardon. Arkadaşlar hidrokarbonlar ve sonrası. Hidrokarbonlar ve sonrası. Şöyle alalım. Hidrokarbonlar, fonksiyonel gruplar, alkoller, eterler, karbonil bileşikleri, hiçbir şey kalmamış herhalde. Karboksilik asitler, esterler, fosil yakıtlar, bunların hepsi. Biyoloji. Hazır mısınız biyoloji için? Ee, bir saniye, baht, neyse. Şöyle yapalım. Bahtım kutuyu birazcık fişten çıkarmadan ortaya doğru alır mısın? Daha rahat çeksin. Arkadaşlar biyolojide ne olacak, ne olacak? Hücresel solunum duruyor. Pardon, hücresel solunum yok. Box kutumuz var ya, onu birazcık ortaya al. Fişten çıkarmadan internet gitmesin. Biyolojide bitkiler kalktı herhalde. Evet evet, biyolojide bitkiler kalkmış gözüküyor arkadaşlar. Ve e, hücresel solunumun da bir kısmı kalkmış gözüküyor. Büyük bir kısmı. Bence hücresel solunum çıkmaz. Bitki biyolojisi komple gitti diyebiliriz. Canlılar ve çevre de gitmiş oldu. Bitki hiç çıkmayacak. Bence de kesinlikle çıkmayacak. Hatta solunum kısmında hücrede solunum da çıkmayacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce sınav nasıl olacak peki? Kaynak hocanın bilmem neresi. Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne girerseniz kaynak orası zaten. Orada yıllık planlar var. Tamam, ilk dönem konuları dahil. Kaynak M E P diyelim biz buna. Hocanın kaba eti değil maalesef. Organik kimyanın. E tabii şimdi fizik, kimya, biyoloji konusunda ben <clears throat> çok da net olmayacak, detay olacak hocam. Sınav zor olmaz. Hadi bakalım, bence de sınav çok zor olmayacak ama geçmiş konuları net bilmeniz gerekiyor. Endişeli olmanız da çok normal bu süreçte. Çünkü arkadaşlar hiç bilmediğiniz bir şey, siz bambaşka bir şeye hazırlandınız. Yani aldınız, dediniz ki biz bu işin tamamına çalışalım. Ee, şimdi sınav zor mu olur, kolay mı olur? Açıkçası bence sınav e, eleme sınavı olduğu için içinde yine zor sorular olacak, yine kolay sorular olacak, yine orta sorular olacak. Bir kere bu sınav çok basit olsa bile arkadaşım, yani şöyle bir durum söz konusu, herkes yapacak. Bundan iki sene önce iki değil, üç sene önce bu e, L G S sınavında hatırlar mısınız bilmiyorum. Belki de sizin girdiğiniz sene bile olabilir. Yani e, üç bin tane, beş bin tane Türkiye birincisi çıkmıştı. Sen bir okul istiyorsun, mesela Galatasaray Lisesi'ni istiyorsun ya da İstanbul Erkek ya da Kabataş ya da ne bileyim A Anadolu Lisesi, B Anadolu Lisesi. Bunun için çalışmışsın, çabalamışsın, full yapmışsın ama üç bin tane, beş bin tane birinci olduğu için full'le istediğin yere giremiyorsun. Yani sınavın kolay olması arkadaşlar kesinlikle hiç doğru bir şey değil. Bu sınav yine belli bir ayırıcılıkta olmalı. Yani içinde zor sorular da olacak, kolay sorular da olacak. Yani şu süreçte birazcık daha doğru bilgilenin. Tabii ki benim burada söylediğim şeyler yüzde doksan beş doğru. Ben matematikçiyim. Çok daha ayrıntılı olan, hani böyle daha ince olan kısmını birazcık daha çalışıp, yani tam olarak hangi konular var, hangi konular yok net bir şekilde görüp sizlere öyle açıklamak istiyorum. Hani bunu böyle son dakika böyle spiker edası, edasında evet arkadaşım işte ne oldu bilmem ne kalktı Ziya hocamız açıkladı falan filan gibi düşünün. Ama tekrarlayacak olursak şu an en net olan şey bir kere kesinlikle İlk dönemde gördüğünüz konular A Y T'de çıkacak. Okey mi? Geometriye de bakar mısınız? Ha, geometriye bakışımız nasıl olmalı hocam? Şimdi geometri konusunda yapılacak şey çok açık. Yani e, kesinlikle ama kesinlikle geometri birebir kaldı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü geometriden çıkmayacak tek bir konu var. O da çember analitiği. Diğerleri aynen devam ediyor. Ha, ama şunu yapmayın yani. Ben geometri yapmayacağım. Daha önce yapmıştım, şimdi geometriye girmeyeceğim kısmına bence çok bulaşmayın. Olur mu arkadaşlar? Hocam limit birinci dönem konusu muydu? Hayır arkadaşlar, limit birinci dönem konusu değildi. Limit ikinci dönemin başlangıç konusuydu programda. Bence de pratik şef. T Y T bu sene daha ayırıcı olacak. Birazcık T Y T kısmına ağırlık verin. T Y T tabii ki ayırıcı olacak. Çünkü A Y T'de konular azalınca biliyorsunuz limit, türev, integralden ortalama sekiz on soru geliyordu. Şimdi bu sekiz on soruluk kısmı başlara dağıtacaklar. Bu şu demek oldu, logaritmadan e, birazcık daha ya da dizilerden birazcık daha zorlayacaklar sizi. Matematikte neler yok? Limit, türev, integral yok ve çember analitiği yok. Hocam limit var, nasıl yok? Neymar'cığım limit yok gözüküyor programa göre. Yani ilk dönem görülen konular deniliyor. Hocam ölçme değerlendirme sınav hizmetleri, tekrarlıyorum O D S G M, okey midir? Yani bu sitede ayrıntılı bilgiler var açıklamalı bir şekilde. Program yayınlandı mı hocam? Ben açıp göstereceğim size, siz merak etmeyin. Şimdilik Böyle idare edelim. Birazdan şu canlı yayını kapatınca çok daha net bir şekilde hangi konular var, hangi konular yok, çok daha canlı net bir canlı yayın yaparız arkadaşlar. Şöyle akşama doğru biraz hazırlık yapmam gerekiyor. Bir mezunun dramı, limit, türev, integrali bitirdim. Ah canım benim, yapacak bir şey var mı? Bence yapacak bir şey yok. Hocam ilk canlıyı biz yapıyormuşuz. Yani arkadaşlar çok sıcaktı. Böyle telefonla bam diye girdik. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın, sizin için bir anda böyle hatamız olursa affola. Daha ayrıntılı bilgileri dediğim gibi ilerleyen zamanlarda ben size çok net bir şekilde çekeceğim. Ama şu anki olay son dakika olarak haber kanallarında verilmesi gerekmiyor mu? Şu an Türkiye'de o kadar çok sıkıntı var ki açıkçası sizi e, birinci, ikinci, yani birinci plana sizi atmıyorlar. Son dakika olarak mutlaka vereceklerdir. E, ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Çünkü Ziya Hoca on iki sıfır beşte attı bu tweet'i. Tweet'in resmini ekran resmi olarak zaten ne yaptım? En başa koydum ben. Peki. Evet. Son olarak toparlayacak olursak arkadaşlar limit, türev, integral bu sınavda çıkmayacak gibi gözüküyor. E, çember analitiği zaten yoktu matematik olarak. Şöyle bir alalım. Hocam haberde çıktı. Ya çıkacaktır yavaş yavaş. Siz merak etmeyin. Şimdi canlı yayın olarak böyle hızlıca girdiğimiz için biraz hazırlıksız girdik. Şu an elde telefon, karşınızda ben. Çok daha ayrıntılısını yapacağım. Yani beni bilen arkadaşlar bilir. Bu canlı yayın olduğu için şimdi ufak tefek e, bazı yerlerde mesela arkadaşımızın biri yazmış. Hocam limit var bu sınavda diye. Var mı yok mu? Ben çok daha derin bakacağım ona ama yani ölçme değerlendirme, sınav hizmetleri ve e, O D S G M, M E P nokta gov nokta T R'den bakınca limit türev ikinci dönem başlamış gözüküyor arkadaşlar. Siz okulda birinci dönem işlemiş olabilirsiniz. Sizin ne işlediğiniz o kadar da önemli değil. O programda ne yazdığı önemli aslında. Yani şu anki pozisyonda limit türev integral yok. Bitki biyolojisi kesinlikle yok. Biyolojide daha ayrıntılısını çekeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Bir bakalım ne varmış fizikte tekrar. Şöyle son bir özet olarak geçelim mi? Hangi konular kalktı, hangi konular var, hangi konular yok. Mesela fizikle başlıyorum. Fizikte arkadaşlar keşke gösterebilsem. Şunu birazdan ayarlayacağım. Şöyle tak tak tak. Aslında buradan haklısınız hocam. Bu güzel haberden dolayı Allah sizi koronanın şerrinden korusun. Amin. Hepimizi korusun. Yani e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu birazcık böyle bir dert oldu. on birinci sınıf konularından soru daha fazla gelebilir. Evet evet biz de yani böyle şimdi canlı yayınlarda biz ne yapmıştık? E, bu Covid diye bir seri hazırladım ben. At biraz garip oldu biliyorum ama en azından biraz makaraya alalım şu işi. Ha ciddiyeti bırakmadan tabii hijyene mijyene dikkat, o ayrı bir mevzu.
Bence biz şu hareketi yapalım arkadaşlar. on birinci sınıf ve matematiğin ilk, matematiğin ilk dönemine büyük bir ağırlık verelim. Canlı online video derslere başlamıştık. İntegral türev bilmeyen mühendisler. Bu eskiden de böyleydi ama eskiden sadece T Y T ile alıyorlardı öğrencileri bu sınavda. Haberiniz olsun. Hepimiz şok. Gerçekten hepimiz şok. Hep on birden gelir ya uf. Yani on birden de gelir ama on ikiden de gelir. Yani logaritma dizi duruyor arkadaşlar. Hocam çıkmayacak bütün konuları nereden öğrenebilirim? O D S G M Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Peki arkadaşlar, var mı sorusu olan başka? Kapayalım mı ufaktan canlı yayınımızı? Peki hadi laf yapma. Mesela şu an fizik hocam geldi. Utku hocam ee, <laughs> nasılsın?
İyi, senden kolay gelsin.
Eyvallah. Şimdi şöyle bir durum var. Açıklamayı duydun mu?
Doğru.
İkinci dönem komple gümbürtüye gitmiş.
İlk dönemdeki konularla soru dağılımını paylaştıracaklar diye düşünüyorum.
Değil mi? Peki ne kaldı? Var mı fikrin? Biliyor musun? Şuradan anlar mısın?
Ne?
Hangi konular kaldı fizikten mesela? Gençler çok merak ediyorlar.
Ee, yani atom modellerine kadar ki on ikinci sınıf konularından çıkar zaten.
Şu dalga mekaniği çıkar mı? Yarısı ilk dönem.
Ee, ışık teorileri filansa çıkar.
Su dalgası çıkar değil mi? Işık çıkar ama atom çıkmaz galiba.
Çıkar, çıkar, çıkar. Atom çıkmaz gibi. Yani orada
Atom çıkmaz gibi. Fizikten atom çıkmaz gibi imiş. Fizik hocam yanımda. Sen istersen çıkar. Hocam nasılsınız? <laughs> Ee, şöyle bir şey arkadaşlar. Biyolojide bitki tamamen kalkmış Neşe hocam.
Kesinleşti mi?
Kesinleşti ilk dönem. Sadece ilk dönem. on ikinci sınıf.
Biz zaten anlatmıştık ya.
Yani ben şimdi canlı yayındayım.
Evet, kolay gelsin.
Gelmek ister misiniz? <laughs> Arkadaşlar bir yandan sizin için çalışıyoruz tabii ki biz de. Böyle hocalarım var. Arada bir selam veriyorum onlara, kusura bakmayın siz de. Ee, son olarak tekrar toparlayalım. Bitki biyolojisi kalktı. Fizik e, ne demişti hocamız? E, dalgaların bir kısmı var, ışık mışık ama atom kısmı kalktı. Matematikte limit, türev, integral, geometride çember analitiği kalktı. Kimyada organiğin büyük bir kısmı kalktı. Ben şimdi organik diyorum ama belki ilk dönemdeki bazı konular organiktir. Fizik kalkmayaydı, iyiydi. Kalktı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Peki hocam zaten psikolojimiz bozulmuştu, kaldırıldığı iyi oldu. Evet hocam organik de yok. Yani bence de yok. Şimdi dediğim gibi ben matematikçiyim. Hani organiğin büyük bir kısmı yok. Belki başta bir kısmı vardır. O hocam organik kalktı diye oradan tepkiler gelsin istemiyorum. Sizi çok da yanlış yönlendirmeyelim şu konuda.
Yani arkadaşlar psikolojiniz bozulmuş olabilir ama bunu hızlı toplayan arkadaşlar kazanacak. Okey mi? Psikolojimiz bozuldu. Vallahi benim de bozuldu, ne yalan söyleyeyim. Ama şu an bu bozuk psikolojiyle mesela gelip burada size video çekmeye çalışıyoruz. Şu zor şartlarda. İnanın toplu taşıma falan bomboş yani. Ben İstanbul'dayım. Çok da fazla bir şey yok burada. Hocam sizce sınav nasıl olacak? Görüşleriniz. Arkadaşlar sınavda mutlaka eleyici sorular gelecek yani. Bu sınav eleme sınavı zor da olacak, kolay da olacak, orta sorular da olacak. Yani Ö S Y M genel tarzını bozmayacaktır. Sadece ne yapacak? Limit, türev, integral sormayacak. Kalan e, aynı adetteki soruyu on ikinci sınıfın birinci dönemine kadar dağıtacak. Dağılımı ona göre yapacak. Hocam türev hiç mi yok? Evet, türev hiç yok. Sınav daha da ertelenebilir mi? Arkadaşlar duruma bağlı. Duruma bağlı. Yani e, diğer ülkelere bakınca böyle bu işin İspanya, İspanya kısmına, İtalya kısmına bakınca hocam geometride soru sayısı artar mı acaba? Bence bir limit var değil mi hocam? Maalesef limit de yok arkadaşlar. Yani şu an burada gördüğüm müfredata göre limit de yok. Hocam limit ve süreklilik tamamen kalktı mı? Evet kalktı. Seneye ortalık karışacak. Yani bu sene zaten karışacağı kadar karıştı. Hocam bütün dersleri açıklayabilir misiniz? Peki bütün dersleri açıkladım ben zaten. Bir kere daha açıklayayım. Ee, arkadaşlar ne varmış? Bakalım. Bakalım bakalım. Fizikte olmayan konular. Tekrarlıyorum, modern fizikte. Ee, ne yapmışız? Yok. Şöyle yapalım. Heh. Arkadaşlar dalga meka- mekaniği atom kısımları yok. Devam ettim. Ee, radyoaktivite, fisyon, füzyon yok bunlar. Modern fizik yok. Peki biyolojide az önce söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Şöyle kimyayı açalım. Şöyle biyolojiyi de açalım. Yanımızda kalsın. Şimdi biyolojide tek tek başlıyorum yine. Şöyle yaptık. Biyolojide tek tek okuyayım mı? Hücresel solunum. Hücresel solunumu açıklar. Hücresel solunum, hücresel solunum, fotosentez, motosentez, solunum arasındaki ilişkiyi açıklar diyor. Bu kısım yok. Bitki biyolojisi, bitkinin yapısı, bitkilerin yapısı falan diye devam ediyor. Bu kısım da yok. Peki devam ettim. Bitkilerde madde taşınması falan, o da yok. Ne var? Canlılar ve çevre. Bu bölümde yok arkadaşlar sınavda. Yani bunlar biyoloji ile ilgili olan kısımdı. Geliyorum kimya. Değil mi? Bakalım şöyle bir. Evet, kimya. Tek tek ben isim olarak okuyayım buradan, siz artık organiğin tamamını yarısını anlarsınız. Arkadaşlar kimyasallardan elektrik üretimi, elektrot, elektroliz bunlar dahil, haberiniz olsun. Pekala, elektroliz, korozyon dahil sınava. Devam ediyorum. Ben dahil olmayanlara Gireyim. Doğada karbon, Lewis formülleri, hibritleşme, molekül bunlar dahil. Peki geldim. Hah, işte burası. Arkadaşlar hidrokarbonlar kimyada yok. Devam ettim. Fonksiyonel gruplar kimyada yok. Alkoller, eterler yok. Karbonil bileşikleri yok. Esterler yok. Peki. Fosil yakıtlar. Tamam. Fizikte de modern fizik yok. Limit de mi yok? Evet, limit de yok arkadaşlar. Peki edebiyatta hangi konular yok hocam? Edebiyatı da açayım. Bir kere daha söyleyeyim. Hemen şöyle açıyorum. Arkadaşlar edebiyatta. Peki geldim. Ocak sonrası. Hocam bu sınavda ne soracaklar Allah aşkına? Arkadaşlar dokuzuncu sınıf var, onuncu sınıf var, on birinci sınıf var, on ikinci sınıfın ilk dönemi var. Siz merak etmeyin. Bayağı bir soru sorulabilir. Bu sınavda yine mesela şöyle yapalım. A Y T matematik geometriden kırk soru gelecek abi. Fizik yani e, fen, fizik, kimya, biyolojiden fen kısmından A Y T'de yine kırk soru gelecek. Ama bu kırk soruyu ne yapacaklar? E, ya da edebiyat, tarih, coğrafya yine kırk soru gelecek. Fakat bu kırk soruyu on ikinci sınıfın birinci dönemi de dahil olmak üzere o kısma dağıtacaklar. Bu kadar basit. Yani soru sayısı falan değişmedi. Konular azaldı. Hocam değişebilir mi? Burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Değişirse zaten daha ayrıntılı bir şekilde açıklarız biz size. Şimdi ne diyorduk? Edebiyat. Edebiyatta Cumhuriyet sonrası halk ve şiir. Cumhuriyet sonrası halk şiiri pardon. Cumhuriyet dönemi Türk romanı. Peki Cumhuriyet dönemi komple gitti galiba arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk edebiyatında roman, dünya edebiyatında roman, tiyatro falan filan o kısımların tamamı kalkmış gözüküyor. bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu. Peki dünya edebiyatında deneme, ama bu sarmal olduğu için on birde gördünüz mü bunları bilmiyorum. Ben edebiyatçı değilim. Yanlış bilgilendirmeyeyim sizi. Peki. Evet. Özetleyecek olursak limit, türev, integral, çember, analitiği kalktı. Tamam mıdır arkadaşlar? Var mı başka sorusu olan? Peki hocam kaldırılan konuları nerede bulabilirim? Bunun altına ben e, linki bırakacağım arkadaşlar. Nerede bulabileceğinize dair çok net bir link bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hocam baktığımız kaynak O D S G M nokta gov nokta T R. O D S G M map nokta gov nokta T R. Linki aşağıya bırakıyorum. Peki şimdi ben izninizle ayrılıyorum. Ufak bir çalışma yapmam gerekiyor arkadaşlar. Başka sorusu olan yoksa eğer ben linki aşağıya bırakacağım. İlk dönemin konuları var. İki konular var arkadaşlar.
Arkadaşlar kötü falan olmadı. Oturun çalışın, gözünüzü seveyim ya. kırk soru değişmeyecek. Sadece ne olacak? Limit türev integral çıkmayacak. Bu bence artı bile olabilir. Tamamdır. Kendinize iyi bakın o zaman, görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin. Linki aşağıya bırakıyorum.